Adım Afşin Sancar Ayvar. Balıkesir'in Bigadiç ilçesinde dünyaya geldim. Çocukluğum Balıkesir'in Bandırma ilçesinde geçti. Bandırma, Türkiye'nin batı yakasındaki klasik liman kentlerinden birisidir. Yani hakim anlayış, ulusalcılık, beyaz Türk faşizmi olmakla birlikte kozmopolit bir yapıya sahiptir. Ailem e, sistemin parçaladığı pek çok aile gibi yani parçalanmış vaziyettedir. Annem babam ayrıdır. E, benden küçük bir, biri kadın biri erkek olmak üzere iki kardeşim var. Üniversiteye kadar Balıkesir'in Bandırma ilçesinde e, yaşantım geçti. iki bin on dört yılında İstanbul Yıldız Teknik Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümüne giriş yaptım. Yani üniversiteye kadar sürekli bir arayışım olsa da e, yani hem gelmiş olduğum toplum ve aile gerçeğini tam olarak çözümleyememem, yani bunun altında yatan, yani bu parçalılığın altında yatan iktidar olgusunu, işte erkek egemen zihniyeti çözümleyememem, hem de yöntem sorunu, yaşadığım yöntem sorunu sebebiyle yani partiyi öyle çok güçlü tanıma durumum gelişmedi. Yani Türkiye'nin batı yakasında insanlar ailelerinden ne görüyor duyuyorsa benim de benzer şekildeydi. Üniversiteyle birlikte önce Türkiye solu ve sosyalizmle tanışmam gelişti. Yani başlangıçta Marksizm, işte yani reel sosyalizme dair bazı kitaplar okudum. Ee, kısa bir süre Türkiye solunun içinde kaldım. Bugün Devrimci Parti ismi, o zamanlar S D P'ydi. S D P içerisinde yer aldım. O dönemde üniversitede kampüs ortamında yurtsever gençlikle tanışma fırsatım oldu. Yani zamanla diyaloğum gelişti. Hem yani Türkiye ve dünya konjonktürü hem de e, P K K'nin Rojava'da yaratmış olduğu gelişmeler beni daha güçlü ilgi duymaya götürdü. O süreçte önderlik savunmalarından bazı